Dayı! Dayı! Dayı!
Efendim evlat.
Kapıyı zorluyormuş.
Kapıyı zorluyorum. Açılmıyor.
<laughs> Hasta değilsin, bağırıyor. Ya dayı!
Çıkın çıkın oğlum senin kapını.
Tamam tamam ben.
Matikoy. Kat.
Hadi gel. Sakın!
Çek. Bize tokat atıyormuş biz de.
Ay!
Bize tokat atıyormuş biz onu gömüyormuşuz hadi.
Oldu oldu.
Lan Allah kazmayı.
Hayır ben değilim. Sakacıksa. Ee ben değilim.
Şunu gömüyor.
Ah ölüyor. Ölüyorum kardeşim.
Ölme.
Öldüm.
Ölmedi bak.
Lan gel abla.
Anne.
Gel ya buraya.
Suyu çek gel.
Ne?
Tamam.
Bela. Şey ben seçmeden içmiyorum.
Nereden içiyor?
Şey, şeylerden onun adı ne? Şey var ya. Neyse ya. Ver ya. Neyse ver ver. Sonra. Ver ver.
Annene diye gel.
Yok yok.
Tamam neyse.
<laughs> Sakın. Arkadaşlar şimdi güle güle iyi vakit geçirmişsiniz. Güle güle.